Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Philips F C doksan seksen bir elektrikli süpürge makinesinin sökümünü ve bakımını yapacağız. Şimdi bu süpürge makinesi e, arka kapağı çıkıyor diye geldi ve bununla beraber bakıma geldi. Şimdi bir çekimine bakalım. Şimdi e, ar-, tamir görmüş burası. E, elektronik kart tamiri yapılmamış muhtemelen, ayar düğmesi. Şuraya bir aç kapa düğmesi yapılmış. E, bence hiç karttan bağımsız direkt aç kapa düğmesidir. Bu da aslında motoru etkileyen, kötü etkileyen bir şeydir. En azından önüne kon-, hiç sökülmedi şu arada. O sökülmemiş halde söylüyorum. En azından önüne kondansatör konması gerekiyor. Şimdi bir bakalım. Kart tamirini yapmayacağız. Biz öyle konuşmadık. Sadece süpürgenin bakımı yapılacak. Temizliği yapılacak. Şuralar falan bayağı kirli yani. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi ön filtresi kirliydi. Bunu temizleyeceğiz ve yeni bir ön filtre koyacağız Philips'in. Arka tarafındaki sorun da şu. Çok çalıştığı zaman şu taraf kalktığını söylüyor. Şimdi buna baktığımızda şurada dişleri var arkadaşlar. Dişlerinin sağlam olduğunu görüyorum ama şu aparatı durmuyor. Bunu da vidayla buraya tutturacağız. Yani kolay sökülebilen bir vidayla ee, bunun da çıkmasını engelleyeceğiz. İlk defa söküyorum bunu. Merak ediyorum nasıl söküldüğünü. Bunun arka tarafı mesela arkadaşlar artık ömrünü tamamlamış. Ee, bize elveda deme zamanı gelmiş. Şöyle ittirdiğim zaman da çıkıyor zaten, görüyor musun? Hı. Şimdi içim içi dolmuş zaten. Bunu çıkaracağız. Güzelce yıkayacağız. Şuralar pisli. Şimdi bunun bir sökümüne geçelim. Şu yanlarını herhalde açtığımızda bundan bağımsız olarak yukarı çıkacağını düşüncesindeyim. Ama şu orta göbekte de bir şey tutuyor olabilir. Yani Philips bunu yapmadan duramaz. Şunu bir deneyeyim bakayım çıkıyor mu? Efsanevi Philips süpürge açıcımız Torque on beş sahnede. Şimdi şurasına bir bakalım. Hemen zaten çıkıyor.
Hı. Evet, tam tahmin ettiğim gibi direkt düğmeye bağlamış. Bunun altında düğme yok zaten. Burayı da ne yaptıysa şunun vidalarını sökelim. Bu her an hemen çıkacak galiba. Şu arkada iki tane düğmesi var. Şu ön tarafında dört tane düğme var. Sökelim bakalım. Bizim gizli kahramanımız. Hiç böyle kapağı falan sökmeye gerek yok. Sağa sola bükülüyor, bu işi çözüyor. Hı, burada. Geçen söz duydum. Alet çalışır, el övünür diye. Gerçekten öyle yani. Alet veli nimet yani. Alet olmadan olmuyor. Şimdi bu alet olmasa şu kapağı iki saat sökmekle uğraşacağız. Belki de şimdi sökmeden hemen çat çat çıkacak. Şimdi şunu bir yukarı çekelim. Bakalım geliyor mu? Şeyi bir sökelim. Düz tornavidayla. Düz, düz ağaç ağzıyla. Şu düğmenin altına bir şey çıkıyor mu? Ona bakacağım. Burada bir kart olması lazım ve kart yok şu anda. Arkadaş, adamların kartını niye alıyorsunuz ya? Var ya, ben bazen sinirleniyorum ama böyle bir şey demek istemiyorum ama bence bu hırsızlık yani. Adamın kartını niye alıyorsun? Belki ben bakacağım, tamir edeceğim. Ya sinirlendim ha şimdi. Herhalde bundan önceki tamirci bunu yapıştırmış olabilir yani. Her şey olabilir yani. Şunu çıkartıp bakalım. Ha işte. Beyefendi yapıştırmış. Aman. Yapıştırınca çıktı. Bak. Bak çözüldü. Şimdi bunu böyle söktük. Güç bela. Ee, ondan sonra şimdi şu düğmesini sökelim.
Şimdi şu ön taraf çıkıyor mu? Bunu sıkı sıkıya tutan bir şey var. Şu orta göbeğini açalım. Başka var mı? Şimdi bu üst tarafı söküyoruz. Burası komple yıkanacak. Şuradaki hava valfi var. Bunu çıkaralım. Ee, bu süpürgenin dolu olup olmadığını gösteriyor. Artı bir de hava valfi görevi görüyor. Şu parça. Bakayım çalışıyor mu? İyi çalışıyor. Şimdi bunu yıkayacağız makinede arkadaşlar. Şu lastik de ölmüş ama bunu güzelce bir yıkayalım en iyisi. Şunu güzelce temizleyeceğiz. Bu bayağı bir dolmuş arkadaşlar. Motor bayağı kirli. Bunu da yıkayacağız. Şimdi bu süpürge makinelerine bakım yapmazsanız motorunuzu yakarsınız. Tozdan dolayı bile arıza çıkabilir yani. Ama buradaki en büyük tehlike şu. Direkt motora bağlı olması. Direkt çalıştırıyorlar yani. Hani burada bir güç dengeleyici yok. Mümkünse kartın tamir edilmesi gerekir. Aksi durumda e, sürekli arızalar başlayacaktır. Çünkü şebekeden gelen elektriği bu kartlar sayesinde süzüyorlar, düzenliyorlar. Düzenli elektrik veriyorlar. Bu da makinenizi koruyor. Ama siz direkt aç kapa düğmesiyle e, verirseniz bu sefer sıkıntılar başlıyor. O yüzden dikkat edeceksiniz. Şunları da yıkamaya veriyorum.
Şimdi şu tozu falan görebiliyor musunuz? Bakın. Şuraya batırmak istemiyorum şimdi. Bunları falan hep yıkayacağız. Süpüreceğiz. Ve müşterimize temiz bir şekilde teslim edeceğiz. Şu sarı makaramızı alalım. Motorumuzu sökelim. Şimdi motor dolmuş arkadaş. Ne yapsın ya? Motorun da canı var arkadaş. Şimdi motoru bu şekilde fırçayla bir temizleyelim önce. Bunu temizledikten sonra bu içini süpürge makinesiyle çekelim. Tamam, motorumuz da gayet güzel. Şurasını da bir V D kırk sıkalım. Bakımını yapmış olalım. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Şu geri kalan kısımlarını hep bakıma verelim. Mak- makaramızı çıkaralım. Makaramız çok tozlanmış arkadaşlar. Ee, bunu takarken şu kısmı gres yağı süreceğiz. Bu kısmı da şimdi V D kırk süreceğiz. Hı. Bu hem koruma yapıyor hem de paslanmayı engelliyor. Şunu bir kenara alalım. Şunların hepsini yıkamaya verelim. Bir sıcak su görsün bakalım ne olacak.
Şunu da makinemize atıyoruz. Şimdi şunu da bir makinemize atalım. Bu da iyicene pas kirlenmiş. Bunu da güzelce bir yıkayalım. Şu altını üstünü bir sıcak su değsin bakalım. Ee, bunları da süpüreceğiz. Şunları da yıkadıktan sonra artık şey yapacağız. Ee, tamirini yapacağız. Şu arka filtreyi değişeceğiz. Ön filtre zaten şu haldeyken bunu çıkaracağız. Ee, süpüreceğiz, yıkayacağız, yedek vereceğiz ve yenisini takacağız şeylerin. Ee, bu parçaları. Bu şekilde sökümü. Hayırlı akşamlar.